Aziz milletim, değerli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Türkiye Taş Kömürü İşletmeleri Amasra Maden Ocağı'nda dün akşam saatlerinde meydana gelen grizu patlaması sebebiyle fevkalade milletçe üzgünüz. Patlamada hayatını kaybeden işçilerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Madenden yaralı olarak kurtulan ve halen tedavisi süren işçilerimize Rabbimden acil şifalar diliyorum. Türkiye taş kömürü işletmelerinden AFAD'a ve belediyelere kadar tüm kurumlarımız bir an önce işçilerimize ulaşmak için adeta zamanla yarışmışlardır. Biz de patlama haberi aldığımız andan itibaren sürekli olarak İçişleri Bakanımla irtibat halinde olduk. Gece boyunca sürekli telefon görüşmelerimizi sürdürdük ve yapılması gereken, atılması gereken adımları da sürekli atmanın gayreti içerisinde olduk. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah mekanları cennet olsun. Bir kez daha Amasra Maden Ocağı'ndaki elim kazada kaybettiğimiz işçilerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu anda büyük bir acı yaşıyoruz. Burada maden ocağında kırk bir kardeşimiz vefat ettiler, şehit oldular. Maden şehidi, göçük altında kalan insanların hükmen şehit olduğuna inanıyoruz. Ya Rabbel Alemin, dua ediyoruz kendilerine.
Kendilerini iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Kendilerine rahmet eyle ya Rabbi. Geride bırakmış olduğu bütün yakınlarına, eş ve dostlarına, annelerine, babalarına, çocuklarına sabru cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, millet olarak yaşamış olduğumuz bu acıdan dolayı milletimize başsağlığı diliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Bizlere sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Kendilerine acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Bugüne kadar yaşamış olduğumuz nice olaylarda kaybetmiş olduğumuz maden şehitlerimizin tamamına dua ediyoruz. Rahmet eyle ya Rabbi. Bir daha böyle acılar bizlere gösterme ya Rabbi. Milletimizi, memleketimizi, devletimizi her türlü kazalardan, belalardan, afetlerden, felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Kâfeye ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.